yüz doksan dördüncü mektup. Bu mektup Mir Sadr-ı Cihân'a yazılmıştır. Dîn-i islâmı yaymaya çalışmak lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala size selamet versin. Mübarek bedeninize sıhhat ve afiyet versin. İslâmiyetin emr ve yasaklarının yayılması ve İslam düşmanlarının yüz karalarının ortaya çıkarılması haberleri biz kalbi yaralı, ciğerleri yanık Müslümanları çok sevindirdi ve canımıza can kattı. Bundan dolayı Allahü Teala'ya sonsuz şükürler olsun. Her şeye gücü yeten Allahü Teala'dan bu sevindirici işlerin artmasını dua ederiz. Sevgili Peygamberi aleyhi ve ala alihi mines salavati efteluha ve minet teslimati ekmeluha hürmetine duamızı kabul buyurmasını umarız. Müslümanların önlerinde bulunanların ve değerli alimlerimizin bu sağlam dinin ve bu doğru yolun artması ve kuvvetlenmesi için gizli ve açık olarak durmadan çalışacaklarına inanıyorum. Biz zayıflere bu konuda söz düşmeyeceğini de anlıyoruz. Yeni hükümet adamlarının iyi yaratılışlı oldukları için din adamlarına ve din bilgilerine kıymet verdiklerini görüyoruz. Bunun için Allahü Teala'ya nasıl hamd edeceğimizi bilemiyorum. Biliyorsunuz ki geçen senelerde din düşmanlığını körükleyenler kötü din adamlarıydı. Yani İslam düşmanları din adamı şekline girerek yazılarıyla, sözleriyle ve hükümete yol göstererek İslamiyeti yıkmaya ön ayak olmuşlardı. Şimdi bu işte çok uyanık davranınız. Allah'ına inanan, dinini bilen ve seven, doğru dürüst din adamı bulunuz. İş başına diyanet işlerine böyle sağlam kimselerin getirilmesine çalışınız. Satılmış din adamları din hırsızlarıdır. Bunların düşüncesi mevki ve paradır. Sandalye kapmak, şöhret salmak sevdasındadırlar. Allahü Teala Müslümanları bunların fitnesinden korusun. Din adamlarının iyisi rahmetullahi aleyhim ecmaîn insanların en iyileridir. Kıyamet günü bunların mürekkepleri şehitlerin kanlarıyla ölçülecek, bunların mürekkepleri ağır gelecektir. İnsanların en kötüsü kötü din adamlarıdır. İnsanların en iyileri de iyi din adamlarıdır. Şunu da arz edeyim ki bazı niyetlerim askerlerle görüşmeyi icap ettiriyor. Ramazan-ı mübarek ayında Delhi'de kalacağım. Ramazan-ı mübarekten sonra büyüklerin huzuruna kavuşacağım. Vesselam.